Oğlum ben çok fena terledim. Böyle kızın yanına gidersem bir gibi kokarım.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya. Ben Ahmet bin arabaya, ben Ahmet bin arabaya.
İslam abi gel abi gel. Ben Ahmet gel Uber. Ama ben yeni Uber abi.
Ho adamım ne haber lan? Ver oğlum bir şey.
Sayın yolcularımız, Türk Hava Yolları uçuşuna hoş geldiniz. Uçuşumuz sırasında uymanız gereken emniyet kurallarına dikkatinizi çekmek istiyoruz. El bagajınızı başüstü dolaplarına yerleştirirken dikkatli olunuz. Daha küçük eşyalarınızı önünüzdeki koltuğun altına yerleştirebilirsiniz. Kemer ikaz ışıkları yandığında kemerlerinizi gösterilen şekilde bağlayıp belinize göre ayarlayınız ve ikaz ışıkları sönünceye kadar bağlı ve görünür tutunuz. Gerektiğinde gösterilen şekilde açınız. Uçuş öncesi bebek kemeri ve ilave kemer kabin ekibi tarafından verilir. Cep telefonlarınızı ve tüm elektronik cihazlarınızı uçuş moduna alınız. Uçuş modu özelliği bulunmayan telefon ve diğer elektronik cihazlarınızı kapatınız. Kalkış ve iniş öncesi tüm elektronik cihazlarınızı güç ünitesinden çıkartınız. Akıllı telefon ve tablet gibi küçük cihazları elinizde muhafaza edebilirsiniz. Dizüstü bilgisayar ve diğer büyük cihazlarınızı çanta içinde başüstü dolaplarına ya da önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz. Elektronik cihazınızın kaybolması ya da koltuk içine düşmesi durumunda koltuğu hareket ettirmeyiniz ve kabin ekibini çağırınız. Yasa gereği uçuşlarımızda sigara, tütün ürünleri ve elektronik sigara kullanımı yasaktır. Tuvaletlerde duman dedektörü bulunur ve tuvalet içerisinde de sigara içmek yasaktır. Kabin basıncında bir
Ve aleykümselam, ve aleykümselam. Canlar abiler, kardeşler, welcome, welcome, very chat'i ve coming. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Bugünkü bültenimizde İslam'ın sevgilisi oldu mu, olmadı mı? İkinci konumuz ise bugün İslam korku yayını yapacak mı? Evet mi, hayır mı? Sonraki konu başlığımız ise İslam bugün Counter Strike oynayacak mı, oynamayacak mı? Bugün buradaki toplanmamızdaki amaç bu. Peki İslam ne yapacak? Hemen soruyu yönetelim. İslam Bey bugün yayın konseptiniz nedir? Hemen anlatayım kardeşim. Bugünkü yayın konseptlerimizden biri korku seansı. Korku seansından sonra Counter Strike, Counter Strike'dan sonra siktir olup gidip yatıyoruz kankası. Tamam mı? Bu başka bir şey yok. Beyler bu arada ben bugün yarrağıydım. Kız GGVP thanks come is open the door. Kızı kaybettik. Çok kötü bir şey yaptım. Amına kodumun kafesi çok kötü bir şey yaptı bana.
Benim raconumu ters çizdiler. Bir kafe ne yapabilir sizce? Hanım bak. Kızla ben şey yiyorum. Şu var ya içine çilek, pudinge benzer bir şeyle karışımla getiriyorlar ya. Çay söyledim, tamam mı? Meğersem onun yanına çay söylemiyormuş. Bir utandım orada, bir utandım. Lan ne kokteyl amına? Waffle. Yo waffle değil. Waffle'nin bir değişik versiyonu amına koyayım. Mongolia. Mongolia'nın yanına gittim ben çay söyledim. Herkes bana bakıyor. Tamam. Ben çayımı içiyorum. Bir de gidiyorum. Makyonla mı kaşık kaşık diyorum, tamam. Kız bana cinsiz bakıyor. Kıza dedim ki bir sıkıntım var.
Bindik bir alamete,
Kız da dedi ki <laughs> dedi çok komiksin.
gidiyoruz kıyamete.
Dedim ki sana şimdi dedim komikliği göstereceğim dedim. Garsonu çağırdım, dedim ki dedim aynı şunu dedim ha. Dedim büyük bir meyve tabağı ortasına dedim bir tane fişek koy. Tamam dedi beyefendi. İçeri ciddi geldi, ortaya menemen koydular. <laughs> Yanında da ekmek. <laughs> Kız gene güldü. Dedi ki sen gerçekten komiksin dedi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz
Aman Allah'ım. Menemeni koydu. Ben dedim ben şaka bir orospu çocuğu da tanıdık. Benim masaya dedim herhalde menemen söyletti, beni taşak geçiyorlar.
kıyamete.
Garsonu çağırdım, dedim ki bir sıkıntım var dedim. Ben sana dedim meyve tabağı, sen dedim bana menemen getiriyorsun. Dedim taşak mı geçiyorsun sen?
Amanin.
O diyor garson da gülüyor. Dedim amına kodum o makyonlardan sonra dedim menemen mi yenir? Geri zekalı dedim. Sinirlendim, masaya falan sağa sola fırlatıyorum. <laughs>
Dediğim yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba
Kız döndü bana dedi ki sen gerçekten komik bir erkeksin dedi.
dönelim. Geliyoruz aynı
Dedim bir saniye ben geliyorum dedim. Gittim içeriye. Dedim abi sıkıntım var. Dedim hesabı ödeyin dedim yine doğrusu çocuğu.
yere. Bu döngü kısır
Bir kuruş da para vermedim. Siktir olup gittim oradan. <laughs>
başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok. Sonunda bir çıkış
Ya sonra meyve tabağı geldi, fişek patladı. Sonra ben de story çektim, attım onu Instagram'a. Kız sonra dedi ki sen gerçekten komiksin dedi. Sonra çekti gitti. WhatsApp'a baktım beni engellemiş.
yok ama ne?
Demek ki bu da olmadı. Oğlum eski şu anki seneye göre kızları tavlamak daha zor. <laughs>
Bindik bir alamete, geliyoruz kıyamete.
Yalan mı? Kim? Ben. Yalancı. Siktir amanım. Ya vallahi olduğu gibi anlattım şu an. Gideyim kamera kayıtlarını mı getireyim size amına? Onu mu istiyorsunuz siz benden?
Bindik bir alamete.
Ama Makedonya'nın yanında çay içilmiyormuş. Ben onu bayağıdır kestiremedim. Onu kız gülünce anladım.
Gidiyoruz
İşte zengin kızlar diğer erkekleri küçümser, anladın mı? Ben para yoktu ya. Beni küçümsedi.
kıyamete. Aman.
Ne yapayım anasını ki param ona etti. O amına kodumun büyük maklonyası 52 liraydı. Diğer küçük maklonya 22 liraydı. Çay desen 5 lira.
Yerel ve
22 lira artı 2 çay 10 lira 22 32 lira.
genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba
Amına kodum kafesine magnolia değil şey yok, waffle yok. Ben normalde waffle yiyecektim. Waffle güzel, zengin göstergesiydi, anladın mı? Ama waffle kafede yokmuş. Meğersem koronadan dolayı şey yapamıyorlarmış. Meyveler çürüyormuş, kimse söylememiş falan filan. Dedim böyle bir şey olabilir mi abi dedim ya.
dönelim aynı yere
Abi tatlı yedikten sonra ortaya meleme sunur mu? Bir de adam ekmek mekmek getiriyor amına. Ekmeği getirdikten sonra üstüne de iki tane çay getirdi.
gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer gel.
Ben mi kaybettim? O kaybetti. Yani sıkıntı yok. Ben şu an çok mutluyum. Hesap edemeden geldim kanks. Neyse beyler abiler kardeşler şu kameraya biraz şey yapayım ben bir dakika. Ne için Alaz 25 lira maaşı için çok şansın. Kesene bereket sen ne kanks? Sen ne cürüm?
Çok iyi bir yayıncısın.
Sen öyle diyorsun da kanka diğer insanlar niye öyle düşünmüyor hiç? Herkes bana şey diyor. Sen bir şive taklidi tarafından yaratıldın. Sen çaylıklarda yuvarlana yuvarlana şive öğrene öğrene gelmişsin buralara. Bazıları benim Rizeli olduğuma bile inanmıyor. Anladın mı? Adama amına koyayım gittim. Yani adam gerçek hayattayım. Adam yüzüme karşı diyor ki sen diyor şive taklidi mi yapıyorsun? Dedim gelsene sen bir köşeye. Dedim bir daha sorup soruyor bana dedim. Dedi sen şive taklidi mi yapıyorsun? Dedim ki hayır. Tamam abi teşekkür ederim dedi gitti amına koyayım. Öyle diyenler de var. Ya adam bir köşeye çıkıyorum dönmek için amına koyayım, adam bana soruyor bir daha soruyor.
Kanka kişiye özel muamele yapmışlar işte, bana da kafeye gittiğimde karının yanında garson abi seninki yine çay mı demişti.
Başın sağ olsun kardeşim. Yani çok kötüydü yani. Kız kahkaha tufanına bölündükten sonra benim WhatsApp'tan engelledi. Şu an WhatsApp'ında profil fotoğrafı yok. Yani 1.90 boyundaki Sibel kardeşimiz artık bizim kardeşimizdir.
All eyes on us. All eyes on us. All eyes.
Şimdi beyler. Don't to subscribe. Okay. Yes no. Okay. Okay. Yes. Okay.
Okay, don't subscribe. Yeah. Yes. Thank you. Thank you.
On us. See the boys in the club. They watching us. They watching us.
Oğlum kanal globalleşiyor. Farkında değil misiniz? Önceden evet evet derdiniz, şimdi yes no. Bu ne anlama geliyor? Yavaş yavaş sizi yok ediyorum Türkçenizi. Ve bu sayede mesela şurada falan takılacağım zaman sitem İngilizce konuşacağım. Yavaş yavaş kanınıza giriyorum. Ya mesela şey gibi düşün, bizim ülkemiz Türkiye ya. Şu an etrafımızda bir sürü İngilizce tabelalar var. Bu ne anlama geliyor? Bunun bir şeyi vardı, adı vardı, unuttum onu. Bana bir hocam anlattıydı onu bayağı. Benliğimizi kaybetme gibi bir şey yani, anladın mı? Hani benliğimizi kaybediyoruz yavaş yavaş bak. Bu yaptığım saçma yes no. Ne amına koyayım, bize ne ama yes no bizim kelimemiz değil ki. Asimile etmek yes. Aynen öyle. Bu kelimeleri bizi tamamen asimile etmek. Ama biz yer miyiz bunu? Yok. O yüzden yes. Yapıştır amına koyayım. Hay geçelim John to Skype'a.
Watching us. Everybody in the club.
Sarayis dünkü önerdiğin sondaj makinesi işe yaradı, götüme giren Hacı Şakir'i çıkarttık. Bir süre oturamayacakmışım ve ağzımdan sıçacakmışım, canın sağ olsun, seviliyorsun.
Ha! Sorun yok kardeşim. Hacı Şakir çıktığına göre artık rahat edebiliriz. Çok sağ ol kardeşim bağışın için. Ulan ne oldu? Bilgisayar kaydı. Oyun gitti. Benim ekran kartım yandı. Ha. Ha. Hayırlı olsun, ekran kartı yandı. Bu hile olabilir mi? Ekran kartı yandı. He valla. Gitti galiba, ekran kartı gitti. Ha düzeldi, tamam. Ekran kartı yoğun mücadele sonra tekrar oyuna bağlandı. Ama bu sefer de ses gitti. Ses geliyor mu size? Bana ses gelmiyor. Birazdan anama küfür edecekler ama ben bu sorunu bu adamlara nasıl bildireceğim şimdi? Bir varmış bir yokmuş. Zamanda bir gün bir adam esrarengiz bir şekilde bir mağaraya girer. Ve bu adam bu mağaraya girdikten sonra esrarengiz bir şekilde kaybolur. Ve bu mağara esrarengiz bir mağaradır. Sonra arkadan bir grup 5 tane genç bu mağarayı keşfeder ve mağaraya girer. Bir de ne görsünler? Esrarengiz bir mağara ve 5 kişi mağaranın içine girer. Ve bu esrarengiz bir şekilde bu 5 grup kaybolur. Ve arkasından bu esrarengiz mağara Bunları yuttuktan sonra arkasından bir okul gezisi düzenleyen bir okul gelir. 50 kişi. Bu hocalar der ki ah burası esrarengiz bir mağara. Bence buraya girip fotoğraf çekilmeliyizdir Instagram için. Ve mağaraya girerler. Mağaraya giren 50 öğrenci esrarengiz bir şekilde kaybolur. Ve hiçbir zaman bulunamazlar. Sonra ise arkasından üniversite gezisi düzenleyen bir grup genç tarafından o mağara tekrardan keşfedilir. Ve üniversite öğrencileri şunu der. Esrarengiz bir mağara. Buraya girip Instagram'a story atabiliriz derler. Mağarada şunu demiş. Gelin amın gelin. Gelin. Size esrarengiz mağaranın size esrarengiz olaylarını anlatayım de diye ve 5 tane genç oraya girer. Ve esrarengiz bir şekilde bu 5 tane genç de kaybolur. Ve bunlar hiçbir zaman bulunamaz. Ve polis mağaraya operasyon düzenler. Ve oraya Musot timi girer. 100 kişilik askeri operasyonla 100 tane ordu girer. Ve bu askeri birlik esrarengiz bir şekilde onlar da kaybolur. Ve bu mağaradan kimse çıkamaz. Ve o mağara mühürlendikten sonra ve kimse daha da girememiş. Kamera aşağıda olmasının sebebi şey kanka. <laughs> Her an şınav çekmeye hazırız, anladın mı? Oğlum araba var burada. Adam var içinde de. Hello? What is your name? Sana bir hikaye atayım yabancı. Zamanında bir gün bir kadın varmış. Dur. Bu aptal. Aray? Ha. See you again. See you is again. You fuck you. You loser bitch. You fucking loser. Vah. Ah, beni sikiyorlar. Beni sikiyorlar. Amına kodumun noplar. Oynamayı bilmezsiniz, gerisi tararsınız beni. Oynamayı öğrenin de canın oğlum. Şimdi hikayemi anlatsam. Ananı sikeyim. Aa! Kelime çaldı piç. Oğlum bu nedir ya? Böyle bir şey olamaz ya. Adam gözümün önünde öldü.